Burada şenlik havası var. Hüznün, tasanın ne manası var? Hoş geldiniz Sultanhisar'a canlar. Sayın Valim, Uluslararası Sultanhisar Nysa Kültür ve Sanat Festivali açılış törenine teşriflerinizden dolayı sonsuz şükranlarımı arz ediyor.
Festivalimiz başta kardeşlik, dostluk bağlarını pekiştirmek, ülkemizin başka ilçelerinin kültürlerini korumak, paylaşmak, bölgemizin kültür, sanat, tarım ve turizmini tanıtmak amacıyla Sultanhisar'ımıza Gürcistan'dan Acaristan ve folklor ekibimizi getirerek yöremizde farklı kültürlerin paylaşmasını sağlanmıştır. Şu anda konuşma yapmakta olduğum kürsünün önünde, şu anda fotoğrafta da göründüğü gibi 21 Mart 1940 yıllarında Portakal Panayırı olarak başlamış, daha sonraki yıllarda Portakal Bayramı'na dönüştürülmüştür. Geçmiş yıllarda kış aylarının sert geçmesi sebebiyle portakal ve mandalina ağaçları bir kısmı kurumuş ve ürünlerimize soğuk vurmasından dolayı halkımız kazanç sağlayamamıştır. Bu yüzden ağaç ziraatını bırakarak toprak ziraatına başlanmış ve bugün geldiğimiz noktada çok ciddi şekilde çilek üretimine de geçilmiştir. Ülkemiz çilek üretiminde şu anda dünyanın ikinci sırasında yer almakta ve Sultanhisar'ımız da Türkiye'de rekolte olarak şu anda Türkiye ikincisi olmuştur. Sultanhisar'ımıza bağlı
43. Yılı kutlamaları münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı şahsım ve Sultanhisar halkı adına hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Festivalimizin başta Sultanhisar'ımız olmak üzere Aydın'ımıza ve uluslararası alanda ülkemize üst düzeyde katkı sağlamasını diliyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli konuklar. Güzel ve şirin ilçemiz Sultanhisar'da festival kültürü uzun yıllara dayanmaktadır. Bu sene 43.sünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Sultanhisar Nysa Kültür ve Sanat Festivali ilk kez 1940 yılında Portakal Bayramı adıyla gerçekleştirilmiştir. 1977 yılında itibaren ise uluslararası nitelik kazandırılarak Uluslararası Nysa Kültür ve Sanat Festivali adıyla devam etmektedir.
Sayın Vekilim, bakabilir miyiz? Sayın Vekilim.
Herkes kendi milletvekilini çekiyor. Neden öyle?
Arkadaşlar. Bu birinci olduğu için Allah razı olsun.